Ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu portalları inceleyeceğiz ve yanımızda o izlemişim yamuk duran maskenin kafana da vurmayı böyle şapalak şapalak şapalak.
Hoş bulduk. Lan bana bak oğlum elini kolunu
Kanka çevrede bak, bir burada portal var, bir burada po... Bu nasıl portal ya? Şurada da portal var, bu da var, bu da var.
bir iki üç. on bir on iki o on tane var neredeyse.
Ağzımı açayım, benim ağzımdan da bir portala girin. Portal çalıştırmak için ne gerekir?
Çakmak gerekir.
Kime?
Sana.
<laughs> Hayır ya, bak tokat yedim.
<laughs>
Bak bak hemen saldırdı adama.
Geç geç geç.
Şş, sen benim arkadaşıma dokunamazsın yalnız.
Pardon. <chuckles>
Arkadaşım bana dokunuyor çünkü. Bu ne kanka ya? Dolaylı yoldan kalbime ok yedim. Çakıl da lazım bize.
Bize Aha buldum yemin ederim bak burada.
Vay be, yüzyılın sırrını buldun, helal olsun.
A, tekte çıkarttım. Vallahi tekte çıkarttım baksana.
Arkadaşlar bu gene hilelere başladı artık, yeter. Aa.
Bağırma bağırma şş, sakin ol.
Bağırma lan milletin içinde. Başlangıç eşyalarımıza bak. Maske bu ne?
Bence bir şey diyeyim mi? Bu portallardan çok güçlü canavarlar falan çıkacak karşımıza. O yüzden bunları verdiler biliyor musun bize?
<laughs> Ha. Dur.
He. <chuckles> Şimdi dank etti.
<laughs> Bir, evet yeni jeton yeni düştü.
<chuckles>
Oğlum korkutucu bu ya. Evet fazla.
En korkutucu olmayana girelim bence.
Gözüne en temiz hangisi gözüküyor? Girdiğimizde bulutların üstüne böyle ayaklarımızı koyacağız gibi hissettim.
Bence bu. Kanka diğerlerine baksana. Bundakinde Wither kafatası var. Golem içine girmiş kontrol ediyor. Bence buna en son girelim.
<laughs> Kanka bir saniye dur, dur. Bir çalıştırmayı deneyelim mi? Golemi gönderelim. Ne yapıyorsa yapsın orada.
<chuckles> Gönder. Lan golemi yaktın.
Kanka sanki gidemiyor. Üf!
Üf. Mossy Block nasıl açılıyor bu?
Pat! Gördün mü? Böyle açılıyor. Bu yeni portalların özelliği kanka. Buraya gelip bir zıplasana.
Zıpladım.
Çok dikkatli bak. Hadi be, yemedi. Neyse gel gel.
Ya. Ne oldu?
Hadi canım.
Göremiyorum bir şey.
Burada.
Portal beni geri tükürdü.
Kanka hareketlere dikkat et.
Tamam. Gidemiyorum kanka beni kabul etmiyor.
Bana doğru.
<chuckles> Neredesin göremiyorum.
Heh, gel gel.
Allah!
Kanka şimdi buranın olayını çözmeden önce.
Kanka suya girince bir şey oldu fark ettin mi?
Kanka tamam, suya girmiyorsun.
Lan çekiyor kanka öleceğim.
Kanka boğuluyorum. Bataklık bu. Maske.
Bataklıkmış.
Kanka elma elma elma.
Ölme lan.
Panik halinde olabiliriz ama. Aa kır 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 kırılıyor.
Taktik ne biliyor musun?
Kazmayla kırılıyor.
Oh, şöyle sen de bir etrafı gör bakayım.
Ben kendime.
Aç aydınlık gerek şöyle.
Vay vay vay. Girdiğimiz her dünyanın farklı bir olayı var, evet.
Yaratık var, yaratık var.
Dayım sen ne arıyorsun burada?
Ama çok fazla var.
Yolcular mı çıktı? Kanka bu dayı sanki bana vurdu demin.
Sen kime vuruyorsun?
Evet evet. Ay, Patlıyor. Kanka lan lan her yer patlıyor.
Kanka elimi tut. Tamam sıkıntı yok.
Sorun su değilmiş. Sorun şu killer gibi bir şey.
Ha, onlar bataklık oluyor işte.
Hmm. Ne haber evlat?
Arkadan bir şey batma.
Kanka bek atıyordum Creeper'a, belki insafa gelir diye.
Ya baksana insafsız kanka bunlar.
<laughs> Şimdi buraları kurak bir yere geldik biz.
Burada kimse yaşayamaz bence baksana. A, portal var bak.
Oh, ne portalı bu?
Ha, bizim geldiğimiz portalmış.
Aa tabii ki de. <laughs> Ya ben şaka yapıyordum, sen ciddi misin?
Şuradaki ne?
Kanka kanka kanka. Kanka gör deli.
Ölemiyorsun. Bak gel gel.
Oha dur ben de atladım.
<chuckles>
Oğlum dur, ne oluyor, nasıl? Oh aşağı atladım geri.
Ölmüyorsun.
Oo.
Lan oğlum ben sonsuza kadar düşüyorum kanka.
<laughs> Kanka evet evet oğlum dur, bu dünyada mahsur kalırız böyle, yapma, suya git.
<laughs> Maske veremiyorsun değil mi? Öldü. Ben direkt farklı bir portala girmek istiyorum ya. Gençler burada düzgün bir yaşam alanı bulabileceğimize inanmıyorum. Aa maske bu ne?
A, orada bir şey açıldı bak. Ben de gördüm onu.
Şurada fark... Değil mi değil mi değil mi? Farklı bir portal var. Kanka Ender Pearl'ümüz var.
Sen oradan tutturabil <gasps>
Aa dur, bu aşağıdaki de mi öyle bir şey acaba? Aa evet.
Eee, ne oldu?
Kanka bilmiyorum, şurada bir kum saati bir de silverfish çıktı. Vurma bana.
Ya ben yine öldüm ya.
<laughs> Kanka dur, şöyle yapacağız. Bak. Abi bana vurma. Ya! Kanka dur, geri gelebiliyordum değil mi? Hop geri geliyorum, geri geliyorum, geri geliyorum.
Kanka burada bir kum saati var bu arada.
Onu almaya yeltendim aslında, biliyor musun?
A!
Demeden.
Su çok soğuk.
Kanka gönderdim.
Heh, az daha sana vuruyor.
Aa kanka kanka saat düştü.
Altına düştüm.
Saat düştü. Aa yakaladım.
<chuckles>
Havada yak yakaladım. Vallahi yakaladım. O manyetik pusulaymış dümdüz ya. Gel portalına girelim.
Bak ya.
Oğlum dünyayı farklı görüyorum ama. Pearl atıyorum. Attığım Ender Pearl'ler.
Burada çalışmıyor Ender Pearl'ler, fark ettin mi?
Kanka evet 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 fark ettim.
Ender Pearl atmak yerine aşağı attım kendimi.
Neredeydi portal?
A! Isırıyor kanka, çabuk gir çabuk.
Gir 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 dön.
Çabuk.
Tam bir sonraki yer.
Benden bir parça aldı. Merhaba.
Kanka ben buraya daha gitmem. Yok ol. Aynen aynen aynen, kapat kapat.
Öyle kafa
Bak şu daha renkli bir şeye benziyor. Bakırdan.
Ama kırma kanka, anladın mı? Bakır.
Kanka bu Ender Pearl'leri ben beğenmedim. Küstüm bunlara.
Kanka çakma Ender Pearl satmışlar bize.
Tık tık. <laughs> Olabilir. Şuradan daldım.
Tamam bekle şimdi burada kesin yağmur falan.
Oo kanka çok tatlı bir yere geldik. Sonunda ya. Aa farklı bir yapı var.
Ay!
Puh, intikam alayım.
Döv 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 yakala onu yak Bak tuzaklı bir yere benziyor.
Çok çok evet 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 çok belli değil mi?
Sen girsene.
Aa ha, maske
Dur. Hipotermi olacaksın. Ne oldu, dondun mu?
Maske çok soğuk. Do, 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 donuyorum. Sıcak sıcak üfle.
<laughs> Aha biri var. Selamünaleyküm. Oğlum hep ka karşımıza çıkıyor.
Dayı senin lamayı biz...
Kanka bu adam burada mahsur kalmış. Bence biz bunu kurtaralım.
Aa. Abi git diğer dünyada.
Lan nerede lan elma?
Do lan!
Ne yaptım ben daha demin?
<laughs> Sen ne yaptın?
Kanka bence bu görmüş olduğun ş kişi var ya, normal bir kişi değildi. Ben sana bir şey diyeyim mi? O adama
O O ok düşen yerler. Hayır hayır hayır. <laughs> Kanka oğlum biz niye böyle bir şey keşfettik?
<laughs> Gel buraya gel, kaçma.
Elma. Ben de elma yedim. Bana bunun yanına gelirim. <laughs> Kalk. Lan dur ölmeyek. Ne kadar oldu?
Oğlum çok güzel bir şeymiş.
Niye burada böyle bir şey var? Bu dünyanın özelliği ne? Aa, oğlum biz malız ha. Bakır.
Bakır ya o yüzden. Biz bak bunları buluyoruz. Bunlar bir işe yaram Ver bakayım şunları.
Kanka al koleksiyon yapalım. Bir tane bende var. Bir tane de sende olsun.
Bence biz kumpaslarla bir yer arayacağız, biliyor musun?
Kumpaslarla mı?
Belki bir şey buluru Aha.
Kanka bunlar ağaç mı gerçekten? Mantar şeyi mi?
Baksana kanka bir şeyler var burada. Yine evler buldum.
Kütüphane gibi. Komut bloğu mu? Çak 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 çak.
Kanka inşallah da bir sıkıntı olmaz ama.
Oğlum evet. İnşallah T N T M N T yok.
Hadi ortalarına kanka muhabbet ediyorlar.
O.
Gel gel gel. İlerideki iki tane insan, yakındaki de ben.
<laughs> Kanka. Ha dur tamam. Kanka sen yıldırım <laughs> düşürmedin ama.
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Normalde bu tüccarlar yan yana gelmiyor bile.
Baksana bunlar bir şeyler çeviriyor. Bak içeride ne var? <laughs> Bir tane ayakkabı buldum bak.
Hmm. Ne yapıyorsun?
Bak.
Oha dur dur dur. Ender gözü var burada. Bu gözün inci atamıyoruz göz. Bunu da atamıyoruz. Bunlar olduğundan çok daha tuhaf.
Bak sana bir şey attım.
Oo, maske bir geldi. Maske, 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 birileri bana yıldırım atıyor. Maske, burası kalabalık.
Ayakkabıyı giy. Ayakkabıyı giy. Bak yukarı.
Kanka sen ne yapıyorsun? Poseidon oldun. Oğlum bana bunlar...
Kanka ben, ben nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Ayakkabıyı çıkartsak kurtuluruz herhalde de bak farklı yapılar da var.
Bak yüzüyorum.
Oğlum inişim bile problemli, bu ne? Bunu diyorsun değil mi?
Evet evet yüzerek gidiyorum.
Kanka oha! <laughs> Çok iyi! Oğlum çok iyi!
<laughs>
Gel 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 karşı tarafa gidelim. Gençler bu arada bu bir mod değil. Şu an bunda texture pack yok. Sadece bir oyun modu.
Hiçbir şey yok bu arada.
<laughs> Havada izliyorum. Ya Elytra ile uçmaktan elli kat daha zevkli.
A!
Bu da arada kendine elektrik veriyor. Enerjin mi bitti? Ben...
Kanka Pikachu gibi. Suya iletken bir madde. Ahanda olmadı.
Yok artık sende. Ama şuradan şöyle gitsem.
Kanka burası bir pansiyon. Adam pansiyon açmış buraya.
Wow. Kanka neler buldum.
Yukarı katlara baksana. Bir baksana ya.
Kanka çok güzel, bak bak sandıklara bak. Demirleri alayım mı? Demirleri aldım. Kanka onu ben yapacaktım ya.
<laughs> Buradan çıkış yok.
<laughs> Kaçtım. Aa, kurtulamadı.
Allah! <chuckles> Öleceğim. <laughs>
Kanka ben şunu bir deniyorum o zaman.
Dene bakalım bir geri dönebilecek miyiz? Ben sana bir elektrik verdim.
<laughs> Kendini çarptı manyak. Lan ne yapıyorsun?
Kanka şunu eline alsana.
He.
Yemin ederim başıma
Bence o senden kaynaklıydı ya. O ba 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 ba. Tamam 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 tamam.
<laughs> Tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ne ne o?
Bu bal mumlu yani olmayabilir.
<chuckles> Geri dönüyoruz gel. Oğlum buradaki ne?
Çak bir beşlik dostum. Çak bir beşlik.
Ben bir şey açtım da orada bilmiyorum.
Hı.
Galiba burada bir şey yok. on on beş defa daha açayım.
Tamam ben de bir elli kere açsam çalışırsa çalışır. Yerden.
<chuckles>
Kanka ben köyü batırmadan bir hareket deneyeyim mi?
Çok iyi. Abi burada da çalışıyor he.
Evet. Kanka bunu okyanusta test etmek lazım. Dur bakayım, çıkarttım burada. Şöyle. Kanka bu ne ya gerçekten? Sen biraz ustası oldun mu? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Fatih'e bak. Hadi gel bir sonraki portala girelim.
Şu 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 bu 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 bu.
Manye... Neydi bu ya? Bak ben bunu bilmiyorum maske. Ne bu? Manyetik miydi?
Manyetik yön taşı. Bazı köylüler de e, ütopik taş diyor.
Puh. Hadi canım.
Evet evet ben tan tanıştım adamların konuşmasını biliyorum mesela böyle diyor.
Ha. <laughs> O sırada o sırada köylüler. Ha, burada ha, baş ha. Ha. Ne oluyor, hasar yiyorum. Oh lan bu ne?
Ne yapacağız kanka, buraya girmemeliydik.
Hani köylülerin burası bir şeyiydi?
Bu lanetlenmiş kanka, köylüler beni kandırmış. Tam benim aşağımda böyle bir sanki yaratık gibi bir şey var, fark ettin mi?
İnşallah yanılıyorsundur. Bakıyorum, geliyorum.
Görmüş olduğun gibi ben bunu öldürürüm şimdi. Gel buraya gel. Vuruyor.
Aa bir şey var altında harbi.
Dövsem akıllanacak da. Aha.
Bu karartı ne?
Yakala yakala.
Aa su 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 suymuş bu. Tamam, su botu çalışıyor biraz. Ama buradaki yaprakları şeyleri kırmıyor.
Oğlum biz evet iğrenç bir yere düştük kanka şu an ama.
Ok geçiyordu değil mi? Biz niye ok atmadık ki?
Vurma lan bana, kafa atıyor bir de.
Tamam öldürdük. Başka var mı? Ayakkabım yok.
Nasıl yok?
Ayakkabımı çalmışlar.
Oğlum buranın görüntüsü niye böyle, ben kafayı yiyeceğim. Oğlum portal da yukarıda kaldı, direkt aşağıya düştük.
Ne yapacağız biz?
Mutlu musun yani, bizi buraya sıkıştırdın seni biraz.
Benim alakam yok böyle şeylerle.
Yarasa bize yol göster. Altımız obsidyen sanırım.
Ya baksana yavaşlık verdi ya.
Neyi veriyor bunu?
Zehir attı.
Oğlum bir şey diyeceğim, yarasalar bize vuruyor mu, bana mı öyle geldi?
Kanka ben aşağıya doğru iniyorum.
Kanka yirminci kattayız, maske Bedrock'a geleceksin.
Imm, yani o zaman ne yapıyoruz?
Düşün, düşün, düşün.
Ben şimdi çıkmanın yolunu buldum.
Kanka ben de buldum. Kanka bu sefer ben Iron Golem'in sözünü dinliyorum. Ne yapıyorum biliyor musun?
Evet.
<laughs> Kurtulduk diye hiç sevinme. Çünkü tekrar geri gideceğiz. Birazcık blok alayım mı yanıma?
O zaman birazcık taş toplayayım ben.
Maden Herobrine saldırısı. Tamam tamam. Ve ikinci Herobrine saldırısı. Kanka kırk tane yeter herhalde. <laughs>
Bir bir o kadar da bende var.
Tamam gel gidelim o zaman hadi.
Yok gitmiyorum.
Ya ben de gitmem, vazgeçtim. Hadi gel survival.
Tamam geldim, geldim gidelim.
İnşallah atma sen. Aa, tamam.
Girdin mi sen?
Kanka girdim, bir tane blok koydum bir tarafa.
A, ben yukarıdayım.
Kanka her gidişimde farklı portal açıyor olabilir. Koyduğum bloğun o yüzden pek bir anlamı kalmamış olabilir.
Tamam ben ben yukarıdayım.
Çözdün mü?
Evet yukarıdayım.
Blok koysana çevrene, geleyim.
Emm, eee, dur kımıldama. Hayır.
Kanka aa!
Bekle, bekle ben seni kurtaracağım şimdi.
Hareket ettiğim an şey oluyor. Sen kurtuldun mu bu arada?
Evet.
Oğlum bizi çok kötü bir yere attı ama ya. Aşağı düşüyoruz, örümcek ağları.
Dur, dur bekle, bekle ben seni kurtaracağım. Bak ben olmasam kurtulur.
Oo, oo bu ne ev mev var burada. Kanka kesinlikle aşağı düşmeyelim. Teşekkür ederim bu arada. Sadece moral motivasyon desteğin sayesinde.
Eve gidelim. Gel ben yol çektim birazcık. Tabii, tabii. Tabii canım.
Şöyle. Oğlum şurada vurmamak için zor tutuyorum da.
Kanka parlayan şeyler var. Aşağı atlamadık mı?
Aşağıyı düşmanıma bile göstermesin kimse.
Bir anda aşağı atladım. Bu köylüler burada nasıl yaşıyor?
Kanka burası. Kanka onu bunu bilmem. Ben burayı çok beğendim. Çok tatlı, çok sevimli bir yere gözüküyor.
Merhaba.
Merhaba. Bu da deliymiş zaten. Artık bura bizim.
A!
<gasps> Kanka boss çağırdım.
A!
Maske neredesin?
Lan ne yaptın? Öldür şunu.
Lan lan lan. Saçı güzelmiş ama.
Kanka ödüm koptu yemin ederim ya.
<laughs> Kanka benim de.
Öleceğim galiba.
Falan ama sanki bunlar vurunca çoğalıyor kanka. Lanetlenmiş olabilir miyiz?
Kanka ben de ö
Bir daha ben bu dünyayı bırakmam. Ah, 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 ah. Dünya beni bıraktı. Oğlum bura, burası ne böyle?
Kanka ölmüyorlar.
Bak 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 gelişe bak.
Bir daha girmem ya. O nedir ya?
<laughs> Kanka yok yok, gel bunu deneyeceğiz. Şuradan.
Bu adamdan bir şey düştü. Bak böyle bir şey.
Ne o? Kemik mi?
Al, al bir.
Kanka sen...
Çubuk ama enteresan.
Aa bu ne? Aklın çubuğu. Al kanka, lazım olur. <laughs> Maske.
Geronimo! Kanka yine boss'larla kap kapışacağız galiba. Merhabalar.
Kanka burada bir kitap var. Aa bu ne? Kanka Lotality Mask diye bir şey var.
Ne? Kafana ne taktın sen?
Aa iyileşir olmuşum. Öyle diyor yani.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın onu?
Kanka köylüden çıktı sanırım, bilmiyorum ki.
Şey Hiç bilmiyorum.
Özelliği var mı? Ha.
Şuna ben ateş etmeye çalıştım da bak.
Kanka fire yok değil mi şeyde? Benim çakmak taşım var.
Olsun ister misin?
Olsun ister miyim? İsterim, isterim.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Kanka şuraya yak.
Sonra yayı içine mi atıyorum? Ha. Oğlum bir şey değil mi? Ben büyü basardım büyük ihtimalle. <laughs> Oha niye ben bunu düşündüm?
<laughs>
Şuradan.
Ne oldu?
Hayır ya. Bir tane daha, bir tane daha. Yenilemen lazım.
Kanka tut tut tuttur. <laughs>
Ateşimiz kaçtı.
Tutturuyorum ama.
Pardon.
Popom yandı.
<laughs>
Ben tutturabiliyor muyum? Onun da farkında değilim ama. Sonunda helal olsun.
<chuckles> O da flame bastım. <laughs> A, bak şurada bir ip var kanka.
<laughs> Oo, noktaları var. Nerede?
Tam şuradan bak. Düz bir şekilde.
Şu kenarı diyorsun değil mi?
İp var orada görünmez.
Düz çizgi.
Gitsene düz.
Görünmezlik mi var?
Evet, bak tam şurada. Düz bir şekilde gitmen lazım.
Kanka bu siyah çizgiyi diyorsan bu zemin gözüküyor, ondan oluyor.
He. <laughs> Abi ben seni
<laughs> Peki tamam, hadi gel geri dönelim. Bu arada kanka ben artık illager olmuşum.
Ben seni sen beni arıyorsun, ben seni arkandan takip
Neredesin? Oğlum buranın havası çok Matrix ya. Bana garip geliyor. Bak ya bak, yolu kırıyor bir de.
<laughs>
Bir adam bir adam. Küstüm. Gelmeyeceğim. Hani göremezdim?
Ya benim ayakkabımı çaldılar kanka.
Hı? Hani göremezdim? Hani göremezdim?
Ne bileyim oradaki illager çaldı kesin var ya.
Keş, keşke ben. Aa maske, bu senin ayakkabın mı?
Bakayım.
Oo, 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 bak elime.
Hayır, o senin ayakkabın bence. İki tane yok ki, bir tane var.
Yo, iki tane bak. Diğer elime de aldım.
Diğer eline Çalmış ya, versene.
Evet, evet, evet. İstiyor musun?
Ayakkabımı çabuk. Evet.
Al. Ama sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
<laughs> O benim botumdu.
Ne?
Hayır.
Hayır!
Evet, evet.
Rengi farklı gözüküyor. İntikam için geri geldim. <chuckles> Kaçma.
<laughs>
Korkutucu olan bir tanesi var bak. Golemin içinde olan veyahut da şu bağıran bir tane portal var.
Şunu çok merak ettim. Maske iki saniye gelsene, hemen şuna bakalım.
Bakalım.
dört beş portal var.
Combo yapacaksın.
Vallahi hepsine birden gireceğim.
Hiçbir şey olmadı.
Kanka bak, ısınıyorsun içine girince.
Bu bir aldatmaca.
Oo lan zırhım kırılmış benim. Maske bir, bir tane bot ayakkabı.
Ne istiyorsun?
Aa verdi. Ben de ayakkabı varmış bu arada.
İyi.
Kanka golem buradan çıkmazsa senin bizim törelerimize göre Allah.
Açamıyoruz maalesef. Oh.
Ne oldu? Oldu mu şimdi bu?
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Yani burada Wither kafatası varsa buradan bize iyi bir şey çıkacağını düşünmüyorum he.
Ama bak Wither kaç başlı? üç başlı. Burada dört baş var. Bu demek oluyor ki
Hadi bakalım. <laughs> Ne oluyor?
kanka üç tane Wither var, yanıyorum. Bende ateş direnci varmış ya.
Tamam yanma.
Oğlum ben şimdi Steve oldum. Dünyadan dünyaya değişeceğim mi böyle? Aa bir saniye dur.
Sen ciddi
Bunlar Illager mı? Kanka.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bana bu taktığım maske şu an sen Illager'sın dedi demin. Yani gerçekten Illager'san bunlar bana saldırmayacak.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir deneyelim.
Aa maske, bunlar sana bakıyor.
Abi buna da saldırın ya. Allah Allah.
Merhaba. <laughs> Aa kanka.
A, baksana bana saldırıyorlar.
Kanka bana saldırmıyorlar. Maskeyi buradan atacağız.
Vurmayın artık yeter.
Hmm.
Gidin Oğuz'a da vurun birazcık ya. Maskesi var diye.
Kocaman bir yer, kocaman bir hiçlik maske. Ben buradan çok verim alamadım. Bunlar benim.
Aynı senin beyninin içi gibi. <laughs> <laughs> Ya, beni öldürecek.
Benim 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 beynim hiç bu kadar boş mu?
Evet. <laughs>
Hayır, daha boş. <laughs>
Kanka bence biz buradan geri dönelim ya. Burada sadece dümdüz savaşıyoruz ve şu an ben
Bir şey yok. Burada buraya gelmeyin ya eğer geliyorsanız.
zaten madem buradan ya. Kanka biz burada aslında Wither'larla savaşmalıydık gibi hissettim de.
O Wither'lar bizi var ya döver, üzerine çay içer, sonra dinlenir, tekrar döver, sonra yine çay içer, sonra tekrar döver.
<laughs> Sonra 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 bizi gene dövüp çay içerler. Ah.
Çay içip tekrardan dövebilirler.
<laughs> Kanka bu altınlı altınlı bir şeye benziyor. Bak demin yarım kalan... Ne oluyor, neredeyim ben?
Girdin mi sen?
Girdim, içerideyim. İçeride mi?
Ben direkt aşağıya doğru kırıyorum. Aha bir yere vardı.
Ben de ben de yukarı çık. Ay yukarı yukarı kır maske, yukarı. Aşağı değil. Hadi be.
Ciddi misin? Yukarı Kanka ben de gördüm daha demin, ne kadar güzel.
Oğlum biz niye ilk buna girmedik ya? Sonunda hayat.
Kanka Hexxit'te bir tane bir yer vardı. İnsanlar bulmaya çalışıyordu ama kimse bulamıyordu. Heaven.
Oğlum harbi cennete benziyor.
Toprak içinde.
Merhaba abi. Şimdi kanka bunları vurmayalım.
Hop.
Demin neler olduğunu gördük ama bunlar bize vurur. Aa.
Bakayım merhaba.
Kanka.
Allah bela Kanka bunlar saldırıyor.
Baba baba.
Beni beni öldürecek.
Maske. Maske gel.
Ne?
Saldır Saldırıyorlar mı harbi? Bu bir yanlarında dursana. Benim bu sırtımı kaşıyor çünkü. Aa, orası orası.
Sırtını mı kaşıyor?
Birazcık daha aşağıya.
Karar veremiyor kanka sana vurup. Aha bir dakika bak bana da saldırmıyorlarmış.
Evet. Bunlar oğlum peaceful.
Ben korktum kanka.
Evet. Masaj yapıyor.
Ödüm koptu bir anda.
<laughs>
Baksana burada su var kanka.
O pembe su. Ben de girdim. Oğlum çok tuhaf, çok güzel, çok güzel.
He, ama bize zayıflık veriyor.
Tamam bunlar kalsın burada.
Burada kıyafetleri var. A, bu ok ata ok atanlar vurabiliyormuş bize. Vurmayın oğlum vurmayın.
Oha.
Bak bak yukarı bak, binanın üzerine bak.
Maske elli kere vurdum öyle. <laughs> Ne yapıyorsun orada kanka? Bana burada böyle karambol yapıyorlar.
<chuckles>
Kanka bak seyret.
Dövün dövün yakalayın orada.
Aa, düştüm! Düştüm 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 düştüm.
<chuckles> Bu arada çok az canımız gidiyor yani. Benim peşime geldiler şimdi bak görüyor musunuz? Gel bak tam buranın içinde, tamam mı?
Ellerimden kayıp giden. Bu ne?
Hop dur.
Burada değil. Bence yukarıda biraz daha.
Evet, evet yukarıda da ben merdiveni kırdım ya.
<laughs> Ben de arkanı kapat. Aha. Kanka ben buranın içine dalarım. Sen de o yürek yok. Kanka hiç vurmuyorlarmış ya.
A!
<laughs> Hiç mi de.
<unintelligible>
Oğlum bu dünyayı çok sevdim ama ya.
<chuckles>
Tamam köy o kadar beklediğim gibi değilmiş. Şimdi ben köyden de ultra iyi eşyalar falan yani bir şeyler bekledim. Ama çok o kadar değil.
Ama bunlar tam gelişememiş bence. Yanlış zamanda geldik.
Evet evet. Ya da gelişmeye gerek kalmamış kanka. Bak bu da büyük bir detay. Yani bayağı peaceful bir yerdeyiz.
A, orada bir şey var bak. Tam solda.
Bu ne?
Ne?
Aa, aa.
Altın fabrikası.
What? What step?
Adamlar ger gerçekten.
Adımları takip et diyor. Oğlum gerçek altın var burada.
Net bak burada da var. Buradaki san
Altını buradan mı eritiyorlar? Clock in, clock out. Oo, adamların mesai defterini aldın. Maske.
<laughs>
Şimdi kanka bak ne yapacağım bak bak. Mesai mesai yapmamış gibi izle.
Lan lan benim benim emekliliğim geldi, ne yapıyorsun?
<laughs>
Bu aslında çok faydalı gözükse de bence çok faydalı bir köy değil tabi. Çevre güzel gözüküyor sadece.
Ya normal dünyada olsa aslında yağmalamak için gelinir biliyor musun? Düşünsene adamın mesai saatlerini aldığını. Uf çok Hobi olarak adam her gün işe tekrar gidiyor ama hep aynı çalışma günü.
<laughs> Bunu hobi olarak yapıyoruz. <laughs>
Kanka buradaki zengin biri he. Bu kadar zengin olamazsın kardeşim.
Kanka bunlardan bunlardan kıyafet alayım diyorum da netherite'la, neyse dur, şu beğendim bunu. Benim kafamın tipi de böyle arada değişiyor. Niye böyle?
Allah! Ne oluyor lan?
Neden?
Kanka bir şeyler oldu bana.
Nasıl?
Kanka ben burada bir şey yaptım.
Kanka ne yapmış olabilirsin? Şu an kimse hareket etmiyor.
Beni öldürmen lazım.
Şu an bir komut çalışmıyor gibi mi? Kendimi de mi öldürsem?
Lanetlendik işte.
Hadi canım. Ne oldu? Neden oldu bu?
Hiç bilmiyorum, lanetlendik. Of ya, buraya girmemeliydik.
Hey aşağıdaki dost. Niye haritayı çökertti?
Hey yukarıdakiler!
Yani gitti haritayı çökertti gençler, evet. Bir şey yaptı ama bilmiyorum.
Adamların mesailerini silince sinirlendiler kanka vallahi bak.
Kırmızı çizgi mesai. Şimdi biz buradaki portalları işaretleriz. Bir daha aynılarına girmeyiz. Girmediğimiz birkaç tane daha portal var. Eğer bu videoya böyle güzel bir like atarsanız tekrardan maskeyle birlikte o portallara girip devam etmiş olacağız.
Bir like.
on bin mi? Güzel, tamam. Bu arada Maske'nin kanalında da uzun zaman sonra bir tane parkur oynadık. Açıklama kısmından Maske'nin kanalına da gidebilir.
O!
Şimdi reklam para, reklam paramı ver. Reklam paramı.
Reklam parası mı? Hemen veriyorum bu arada.
Reklam parası. Game mode'dan reklam parası da neyse. Neyse bak bak.
Sakin ol.
Olsun, gene de hoşuma gidiyor. Gene de hoşuma gidiyor.
Al şunları bakalım.
Gene de hoşuma gidiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.